Merhaba ve yeni bir videoya tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın, böylece gelecek fragmanları ve tüm önemli bilgileri kaçırmazsınız. Hudutsuz Sevda otuz dördüncü bölüm fragmanında da izlediğimiz gibi Halil İbrahim büyük bir sorunla karşı karşıya kalacak ve bu durum başta Zeynep olmak üzere diğer tüm karakterlerde büyük bir şok yaratacaktır. Halil İbrahim vurulduktan sonra hastaneye kaldırılır ve Zeynep ona yaptıklarından pişmanlık duyar. Bu olay muhtemelen Halil İbrahim'i pek etkilemeyecektir ama yeni bir sorun olacaktır. Bu olay Halil İbrahim ile Zeynep'in de birbirlerine yakınlaşmasını sağlar. Sezon finaline yaklaşan dizi, olumlu eleştirilerden dolayı muhtemelen önümüzdeki sezonda devam edecek. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler ve gelecek analizleri ve kaçırmak istemediğiniz tüm önemli bilgileri kaçırmamak için abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.